Dostlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar yine bir dereceli videosu ile karşınızdayım. Malum biliyorsunuz. Bazen içerik bulamıyorum arkadaşlar ve sadece oynanış videoları geliyor ve bazen çok saran maçlar da oluyor. Arkadaşlar sezonun bitmesine 4 gün kaldı. Şu an sezon 9'dayız ve şu anda sıralama bu şekilde. Yani nefessiz, soluksuz bu oyunu oynayan insanlarla dolu bir oyundayız arkadaşlar. Ben 46 yıldız yapmışım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi 76 galibiyet, 13 mağlubiyet, 90 tane maçım var. Zaten Legend'a çıkabilmek için arkadaşlar 30-35 tane maç oynamanız gerekiyor. Benim burada oynadığım 90 maç, 35'ini oynadım desem arkadaşlar. Kalan 55 maçımda arkadaşlar 46 yıldız yapmışım. Bayağı büyük oranla kazanmışım yani sizin anlayacağınız. Görüyorsunuz arkadaşlar sıralama 445 yıldız alan oyuncular da var. Loved 20'yi az çok arkadaşlar canlı yayınlardan biliyorsunuz. Bizim klana girmiş arkadaşlar kendisi. <laughs> Yani Loved 20 arkadaşlar böyle bununla bir aramızda çekişmeli bir durumlar vardı biliyorsunuz. Bu kardeşimizle. Neyse bizim klana gelmiş kendisi, hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Adam oyunda birinci. Birinci birinin bizim klanda olması da iyi, fena değil arkadaşlar. Tebrik edeceğim böyle videolarda. Bu tarz arkadaşları klanımızda olup. Jaguar arkadaşlar görüyorsunuz, Jaguar 21 yine bizim klanında. Bizim klandan çıkan insanlar var arkadaşlar. Herkes nasıl devam etmek istiyorsa o şekilde devam eder arkadaşlar. Herkes bu konuda özgür yani. Klanımızdaki insanlara da her zaman sahip çıkarız biliyorsunuz yani. Ve giden bir adam bir daha gelmez yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra arkadaşlar oyuna geçiyoruz. Haydi bakalım. Legend 1'de keşke vakit bulsam arkadaşlar. O üst sıraları oynayabilecek vakti bulsam. Hani biliyorsunuz her türlü o birinciliği kapatırız ama o vakti ne yazık ki bulamıyoruz. Ki ben 445 yıldız yapamam arkadaşlar. Bir ayda 445 maç oynayamam ben yani. Gerçekten oynayamam. Şu oyuna bir turnuva gelse farkımızı ortaya koyarız ama hani öyle bir şey de pek şu an mümkün değil arkadaşlar. Belki ilerleyen süreçte oyun yapar turnuvayı. O zaman durumlara bakarız. Neyse rakip bulsun bakalım. Evet arkadaşlar rakibimizi buldu. Majd Madrat diye bir rakip geldi arkadaşlar. Efsane 2 klasmanından geldi rakibimiz. İleri hatta Mbappe, Ronaldo ve Osimhen üçlüsüyle oynuyor. Eğer ileri hattaki oyuncuları siyahsa arkadaşlar bize sıkıntı çıkartabilecek oyuncular. Benim hayalim olan ileri üçlü arkadaşlar ama ben çıkartamıyorum yani, bilmiyorum ya bir şeyleri doğru yapmıyorum yeterince ya da yeterince uğraşamıyorum arkadaşlar bu durumla. Adamın Ronaldo'su siyahmış sadece, Mbappe'yi kırmızı Mbappe'yi kullanıyor arkadaşlar. Kırmızı Haaland'a göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kırmızı Mbappe'nin biraz daha kullanılabilitesi olduğunu düşünüyorum ama yine de büyük kadrolarda bana göre yer alabilecek bir oyuncu değil arkadaşlar. İsterseniz fullleyin. Yine de o Mbappe çok da öyle başarılı bir Mbappe olmuyor. Onu kullanacağınızı arkadaşlar kış kartı Alvarez'i kullanabilirsiniz mesela yani. Bana göre daha iyi. Hani adı yok ama yani kendi var, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet çok güzel bir kontra yakaladık. Vuracağım gelişine Robin. Evet o pozisyonda top kaybedecektim.
O yüzden direkt vurmayı tercih ettim arkadaşlar. Robin Van Persie ile. Görüyorsunuz bizim bu yeni taktiğimizde arkadaşlar Modric gibi oyuncular da ve Valverde gibi orta saha oyuncular da ileri hatta çıkıyor. Robin Van Persie kafayı çok iyi vurdu ama sanki ben yön olarak orayı göstermedim. Çok yanlış bir yere gitti kafa arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bir ara Total Futbol'da kafa toplarından inanılmaz oranda gol oluyordu. Bu aralarda çok kaçıyor. Adamların orta, yani bunun ortasını pek ayarlayamıyorlar arkadaşlar. Biraz Total Futbol'un yani oyun dinamikleri gereği de arkadaşlar. Yani çok fazla pozisyon oluyor biliyorsunuz Total Futbol'da. Fazla pozisyon bulmak mümkün. Bu arada Osimhen'le yazdık arkadaşlar. Ama hani çok fazla oranı yükselttiklerinde çok kafa golü oluyor. Azalttıklarında da böyle garip durumlar olabiliyor. Bilmiyorum bunu nasıl ayarlayacaklar. Gelecek güncellemeyle nasıl olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Ramazan güncellemesi kimisi için yeterli oldu, kimisi için çok tatmin edici olmadı arkadaşlar. Anlayabiliyorum ama yani Total Football arkadaşlar bir yerde bir zaman gerçekten arkadaşlar en büyüğü olacak yani. Gerçekten en büyüğü olacak arkadaşlar. Hani bileniniz bilir, bilmeyeniniz bilmez arkadaşlar. Bir örnek vereceğim size bununla ilgili. Bir zamanlar arkadaşlar H1Z1 vardı. H1Z1 böyle milletin deli gibi oynadığı bir oyundu. PUBG çıktı arkadaşlar. PUBG o kadar ilgi görmedi. H1Z1 hala oynanmaya devam ediyordu arkadaşlar. PUBG'nin patlama noktası, dönüm noktası arkadaşlar kesinlikle bilgisayarda, evet. Bilgisayar Steam sürümünde kesinlikle PUBG çok fazla arkadaşlar ilgi gördü. H1Z1'in biraz önüne geçti ama asıl patlamayı mobile ile yaptı. Onun ilk çıktığı zamanlar değil, zamanla yaptı. Yani şunu demek istiyorum. Sektörde arkadaşlar firmada aynı tip oyunları üreten firmalardan sonradan arkadaşlar piyasaya giren oyunun bir tanınma süresi, bir süreci oluyor arkadaşlar ve siz de görüyorsunuz ki Total Futbol'un arkadaşlar her geçen gün kitlesi, bu arada rakip çıksın diye uğraşıyorum arkadaşlar. Hazır AFK iken şöyle 2-3 tane atayım, bir sonraki rakibe bakacağız. Bu maç saymayacağız yani. Bu maçta rakip zaten güçsüz olduğu için yeneceğimiz bir rakipti. Biraz daha bize göre zaten arkadaş oynamıyordu. En azından şöyle skoru arttıralım ki gelip gördüğünde çıksın oyundan, vakit kaybetmeyelim. Ben de o sırada şundan bahsetmeye devam edeyim. Bunu demek istiyorum arkadaşlar. Aynı oyun sektöründe, aynı kategoride oyun yapan firmalar arasında piyasaya sonradan giren oyun ne kadar iyi olursa olsun arkadaşlar illaki bir zaman alıyor. Ve şunu kesinlikle hepinizin kabul etmesi lazım. Kesinlikle ve kesinlikle oynanış bence PES'ten, FIFA'dan daha iyi arkadaşlar. Daha iyi. Yani bunu siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, mesela dinamikte sevmediğiniz şeyler olabilir. Kafa toplarını sevmeyebilirsiniz. Defansı sevmeyebilirsiniz. Ama arkadaşlar daha çok gerçekten PES'ten, eski PES'e, PES'ten daha çok benzeyen bir oyun arkadaşlar. Normal bir futbol oyunu paslarıyla, şutlarıyla vesairesiyle her şeyle görüyorsunuz arkadaşlar yani.
Tak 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 istediğiniz yere oynayabiliyorsunuz. PES'te arkadaşlar falso çizgisi çıkıyor, oradan geçiyor, buradan şey oluyor. Korner dinamiği desem bir garip. Bilmiyorum, ben sevemedim arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki PES'i çeksem daha çok izlenirdim. Bunu ben de biliyorum. Siz de söylüyorsunuz zaten. Ona rağmen Total Football çekiyorum arkadaşlar. Yani bu arada oyundan da öyle aşırı bir destek almıyorum arkadaşlar. Yani hani oyundan benim elde ettiğim bir gelir olsun, bir kar, bir şey yok arkadaşlar. Sadece oyun içinde izlenme sayıma göre her ay sonunda arkadaşlar bana biraz temsili sözleşmesi veriyor oyun. Atıyorum 20.000 kontrat veriyor. 1000 de TF veriyor arkadaşlar. Oyundan aldığım tek şey bu. Ama buna rağmen Total Football bana göre arkadaşlar gelmiş geçmiş en güzel futbol, mobil futbol oyunlarından bir tanesi ki yani bilgisayar grafikleri ayarında, oynanış olarak da öyle. Bana göre çok da gelişecek, çok da güzel yerlere gidecek arkadaşlar ki ileride e-spor babında da arkadaşlar ki bunu Total Football Endonezya çok güzel yapıyor. Biliyorsunuz adamlar sürekli arkadaşlar uğraşıyorlar. Turnuvalar yapıyorlar, turnuvalar düzenliyorlar kendi aralarında. Instagram sayfaları var arkadaşlar, Total Football Endonezya diye 100.000 takipçileri var neredeyse. Çünkü Endonezyalılar her zaman arkadaşlar oyunlarına çok sahip çıkıyor. Yani Point Blank'te de aynısı olmuştu arkadaşlar. Adamlar kendilerinde yayınlanan oyunlara inanılmaz sahip çıkıp inanılmaz oynuyorlar. Bir fan kitlesi oluşturabiliyorlar yani. Hani mesela şu an bu oyun Araplara da yayınlanıyor arkadaşlar ama Araplar bir Endonezyalılar kadar ilgi göstermiyor. O yüzden mesela Instagram'da Arapların da bir 65.000 takipçisi var arkadaşlar ama Endonezyalılar çok ayrı bir seviyede ve arkadaşlar bildiğiniz turnuva yapan insanlar var. Bunlara özel turnuva düzenliyorlar ki oyun kendisi de yapıyor. Adamlar bunu canlı yayınlıyor vesaire vesaire. Hani bana da turnuva yapalım diyen bir kitle var. Ben kime yapayım arkadaşlar bu turnuvayı yani? Şimdi hepinizin anlayacağı üzere arkadaşlar oyunun belli bir Türkiye'de belli bir kitlesi var ve benim turnuvalara vakit ayırmam lazım. Benim turnuva yaparsam her gün maç yayınlamam lazım. Her gün maçları takip etmem lazım. Maçta sorun yaşayan insanlarla arkadaşlar direkt muhatap olmam lazım. Ben çalışıyorum. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz bir ailem var. Çalışıyorum. Sosyal hayatıma vakit ayırmam gerekiyor. YouTube'dan ekstra bir gelirim getirim yok arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz üzere. Arkadaşlar yani izlenme sayılarım ortada. Her şey ortada. Hani anlatabiliyor muyum? Yani benim şu anda Total Futbol'da turnuva yapmaya vakit ayırsam benim için zararlı bir durum arkadaşlar. Ben bir şeylerden kısıp, hayatımda bir şeylerden kısıp bunu yapmam lazım. Yarın bir gün bu oyun çok ekstra öte noktalara gider. Bu oyun benim için bir getiri imkanı sunar. Beni farklı noktalara taşıyacak olur ki ben o zaman uğraşabilirim arkadaşlar. Çünkü size şöyle küçük bir örnek vereyim arkadaşlar. Bakın lig usulü bir turnuva yaptığımızda, rövanşlı yaptığımızda bunu arkadaşlar 1 ay 30 gün. Tamam. Turnuvaya arkadaşlar bir lig olacağı için bu. Yani arkadaşlar ne yapalım? Diyelim ki 14 takım katalım, tamam mı? 14 takım az bir lig için ama 14 takımı kattım arkadaşlar ben turnuvaya. Hepsi birbiriyle ikişer tane maç yaptı arkadaşlar, tamam mı? Yani 7 takım birbiriyle bir defa oynadığında biliyorsunuz, 14 takım birbiriyle bir defa oynadığında biliyorsunuz arkadaşlar 7 maç yapıyor.
Hatta şu şekilde söyleyeyim, 13 hafta olacak bu arkadaşlar. Hiç o şekilde hesaplayıp kafamızı karıştırmayalım. 14 takım 13 hafta maç yapacak. Bir de bunun rövanşını yapacak değil mi? Kaç maç yapıyor arkadaşlar? 26 hafta mı ne yapıyor galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. Neyse önemli değil. 26 ya da 28 hafta yapıyor arkadaşlar. Yani bu 26 ya da 28 ayrı günde benim bu turnuva yapmam lazım. Bir ayda. Turnuva eğer bir ay olacaksa arkadaşlar, tamam mı? Ki muhtemelen bir ay isteyeceksiniz. Çünkü katılamayan insanlar yeni turnuvaya girmeye çalışacak. Burada beni 1000 kişi izliyor. Bunun 16 kişiyi ben neye göre seçeceğim mesela, değil mi? Bu da bir soru işareti. Yani izlenebilirlik açısından kadrosu çok iyi olan ve iyi oynayan insanları almam lazım. Ama bu sefer de o kadar kadrosu iyi olmayan ya da o kadar iyi oynayamayan kişiler ne olacak mesela arkadaşlar? Bu da bir soru işareti yine aynı şekilde. Ne bileyim, bir ara katıl üyeliğiyle mi yapsak falan dedim. Sonra bu sefer de katıl üyeliğiyle katılabilen var, katılamayan var mevzusu oldu arkadaşlar falan filan. Yani 28 gün boyunca, tamam, bir ayda 28 gün benim her gün, ki ben biliyorsunuz çalışan bir insanım. 24 saat nöbetlere kalan biriyim. Ayın yarısında evde bulunmuyorum arkadaşlar. Hani o sebepten ötürü benim bu turnuvayı yapmam çok zor. Hani bana lütfen sürekli turnuva diye sormayın. Şu an benim bunu desteksiz yapmam çok zor arkadaşlar. Ki şu an yapmak çok mantıklı değil. Şu an Türkiye'de oyun yeterli patlama yapmış değil. Yani birisi ben bu turnuvayı yaparım dese de arkadaşlar gerek yok. Şu anda bu durumda, bu konuda değiliz. Yani bunu söyleyeyim. İlerleyen süreçte duruma göre bakacağız arkadaşlar. Ve bunu biz yapmayacağız. Bunu oyunun yetkililerinin yapması lazım. Onların düzenlemesi lazım. Her şey o zaman daha güzel olacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü bu turnuva olayı patlayacak. Ben bunu biliyorum yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Abi artık maçımıza geçelim. İkinci maçı buldu. Güçlü bir rakiple de karşılaştık. Here is Hell. Arkadaşlar bu elemana ben bir maçta yenilmiştim. Bana emoji atmıştı. Bugün intikamını alacağız bakalım. Evet, biliyorsunuz bizim için emoji kırmızı çizgi arkadaşlar. <laughs> Yani kışkırtıcı emoji arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok fazla tepki veriyor. Çok fazla abartıyorlar. Ben sadece biraz hafif böyle sinirleniyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Benim için bir motivasyon kaynağı oluyor ama onu da söyleyeyim. Hadi aldın oğlum Mendy. Evet. Bugün de aynısını. Abi offside ya. Offside. Bugün de intikamımızı alacağız arkadaşlar. Ama ben emoji atacak mıyım? Bakacağız. Keyfimize göre arkadaşlar. Çünkü ben insanlarda böyle arkadaşlar hani şey bir imaj da yaratmak istemiyorum yani. Böyle anlam irrite bir imaj da yaratmak istemiyorum. Sadece bana desinler iyi oynuyormuş. Desinler geçsinler arkadaşlar. Anladın mı? Böyle irrite etmeye gerek yok. Hani iyi oynuyor ama hani böyle pislik yapıyor demesinler yani. O yüzden ben oyunumu oynayayım. Böyle çok aşırı sinirlenmedikçe de emoji atmıyorum. İlla ki böyle sinirlenip hani çıldırtmak istediğim insanlar oluyordur. Kendisi zamanla bizi çıldırtan o insanlar oluyordur arkadaşlar. Hani çok da şey de yapmak istemiyorum yani. Onu da söyleyeyim. Neyse bakalım. Maçı alabileceğiz mi bakalım. Ona bakacağız önce. Hakan bıraktı. Robin pas verecektim aslında da şuta bastım yanlışlıkla Robin'le. Ve şu ana kadar oyunun kontrolü bir tık daha bizde arkadaşlar. Güzel oyun kurduk. Şutumuzu da çektik.
Pasımızı verelim. Robin De Jong'a kaybetti. Arada bir boşluk var. Kardeşim. Pres pres pres. Bak orada var ya arkadaşlar, benim hatam var. Orada benim hatam var. İkinci defans oyuncusunu çağırarak benim hatam var orada. Çağırmayacaktık ama çift defans yapmayı tercih ettik. Bakalım şimdi Osimhen bıraktı. Robin Van Persie. Van Persie baktı etrafına, pasını verdi. Federico gördüm koşuyor. Abi havadan atmak istemiştim. Yerden gitti. Yerden gitti arkadaşlar. Havadan atmak istemiştim. Olmadı. Bazen tuşlar algılamayabiliyor benim. Sağ bekte Rodrigo pas verebilir. Aradan çıkmak istedi aynen. Tam tahmin ettiğimiz tarzda bir oyun oldu orada. Van Persie indiremedi. Çok güzel aldın Rodri. Bıraktın kardeşim Modric'e. Sen Van Persie'yi göreceksin orada. Robin verdin. Robin Van Persie zor bir pas. Çok zor bir pas ama atacak birini bulamadım arkadaşlar. Biraz böyle Mevlana gibi dönmemiz gerekiyor arkadaşlar ki açı bulalım biz. Evet, bu tarz pasları benim defans hattı da çok da yiyor ama sonunda kesebiliyoruz bir şekilde en azından. Şu arkadaşlar çapraz paslardan çok yiyorum ben. Hadi oğlum. Van Dijk var vallahi Van Persie'nin karşısında. Osimhen, Modric havadan çok zor oynadım arkadaşlar. İyi oyun kurgusu yapamadım orada. Çok iyi oynayamadım. Şu an belki orta sahalarımızdan ikinci yarıda bir değişikliğe gidebiliriz arkadaşlar ama devre arasında bir değişiklik şu an baktığımda düşünmüyorum. Biraz daha yorulsunlar. 60, 65, 70 o dakikaları değiştiririz. Çok kötü bir hata, çok kötü bir hata. Vinicius güzel. Rakip de acele oynuyor arkadaşlar. Sevdiğim rakip tarzından. Böyle bir topa basarak değil de acele oynayan rakipleri seviyorum yani ben. Yani Ronaldo'ya verdi şimdi. Güzel kestik. Bıraktık. Osimhen koşar mı? Çok uzun oldu arkadaşlar. Beklediğimden uzun bir pas gitti. Courtois baskı baskı yukarı oynayacak. Devam. Modric, Walker, De Bruyne, De Jong'a verdi. Bakıyoruz. Vinicius çapraza koşu atabilir. De Jong baskıyı getirsin. Orta geldi. Ya orada gerçekten topu nasıl kaybettik? Allah'tan gol yemedik arkadaşlar. Altay kurtardı. Altay bizi ipten aldı diyebiliriz. Şimdi ver abisi. Bak bak bak. Valverde. Yaptığın işe bak Valverde. Bir de pas da vermedi. Allah'ım. Van Persie topun önüne geçti. Pas da vermedi. Mesela burada da ikili defans iş yaptı arkadaşlar. İlginç bir şekilde. Verdin. Abicim gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Değişiklik zamanı artık yani.
Allah Allah. Bizim takımın ayarlar oynadı arkadaşlar. Dışarıya korner attık top yanlışlıkla. Verdiğimiz pas çok yanlış noktalara gitti. Şimdi şöyle bir değişiklik yapacağız. Arda'yı orta sahaya alacağım arkadaşlar. Yanına De Jong'u sokuyorum. Şu ikiliyi de değiştireceğiz arkadaşlar. Darwin Nunez'i alacağız. Vasquez'in yerine Dumfries'i alacağız ki kornerlerde gol yemeyelim abi. Aynen Dumfries şöyle şeyden çekiyorum. Ön direğe arkadaşlar dikkat etmek maksadıyla. Ön direğe dikkat etmek maksadıyla çektik ama Ronaldo'yu açtı, güzel. Topu ileri şişiriyoruz. Uzun oyuncularımız var. Darwin çok rahat indirdi o topu. Hakan Çalhanoğlu güzel. Hakan'ın orada olması güzel arkadaşlar. Şimdi çekti. Karim Benzema bir oyunda bir hafif bir donma durumu söz konusu oldu. Çok da güzel bir hata da bizim oyuncudan geldi. Ardından rakipten de geldi arkadaşlar. Şimdi Benzema'ya <laughs> Darwin Nunez ne yaptın oğlum? O neydi lan? Arkadaşlar yanlışlıkla şuta bastım. Az daha inanılmaz bir gol atıyorduk ya. Darwin Nunez gelişine böyle karate tekmesi gibi arkadaşlar. Tekmeyle topu vurdu. Vallahi yazıyordu golü. Rakip de 15 saniyelik sürede bir değişiklik yaptı. Bakalım. Ben arkadaşlar gerçekten bu maçta tam istediğim oyunu oynayamadım yani. Her zaman oynadığım oyunu oynayamadım. Özellikle maçın ikinci yarılarına doğru biz çok koptuk. İkinci yarıda da daha da bir koptuk arkadaşlar. Mendy almalıydın. Almalıydın. Çift defans, çift defans. İçeri Osimhen'e çevirecek biliyorum ben. Ama işte o topu Allah'ım yarabbim. Vallahi rakip de kaçırdı, biz de kaçırdık. Neler yapıyoruz ya. Arkadaşlar yiyeceğiz de yemeği bilemedik. Alacağımız maç kaybedeceğiz yani gerçekten. Gördüm aradan seni Arda. Hadi Ardacım. Hadi Ardacım. Ardacım. Arda. Arda Güler. Arda Güler yazdı golü. Arda Güler yazdı golü. Aslan parçası. Resmen aynı sevinci yaptık. Böyle yaptık. Arda böyle yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz burada topu aldı. Arda Güler çekti, vurdu, yazdı. Sonradan oyuna girdi. Hiç oynamadığı pozisyonda arkadaşlar oynattık Arda'yı. Arda bizi utandırmadı ya vallahi billahi. İşte arkadaşlar böyle deneyeceksiniz. Türk oyuncuları böyle oynatacaksınız. Böyle şans vereceksiniz. Bunu önceki videomda da söylemiştim size. Ben böyle şans veriyorum ve iş yapıyorlar. Şimdi bıraktık Arda Güler'e. Arda, Arda. Ah. Keşke normal vursaydım ama sanki pozisyona falsolu çekip vurmak daha mantıklıydı. Arda Güler ve yemin ediyorum arkadaşlar. Şeye koyalım. Şöyle arkadaşlar ofansif orta sahaya koyalım. Ana pozisyonunu oynasın bari. Hakan'ı CMF'ye çekelim. En azından daha çok pozisyona girer. Arda vallahi ikiliyordu arkadaşlar.
Tebrik ediyorum Arda'yı. Kenan da yedeklerde biliyorsunuz arkadaşlar. Bu maçta ben sadece arkadaşlar gerçekten üst üste hatalar yapıyorum neyse. Bu maçta arkadaşlar oyun kurucu rolünde sağlam bir oyuncuya ihtiyacım olduğu için arkadaşlar ben Hakan'ı şey yaptım. Oyuna tuttum. Yoksa Kenan'ı da alırdım yani orada. Çok güzel Benzema. Benzema bıraktı. Luuk de Jong, Luuk de Jong, Luuk de Jong, Luuk de Jong. Sonradan giden iki oyuncu iki golü attı arkadaşlar. Resmen oyuna değişikliklerimizle yön verdik. Vallahi çok ilginç bir video oldu arkadaşlar. Ha. İki maç oynamamız da güzel oldu. Hem birçok şeyden bahsettik. Kanal altındaki bazı şeylerden bahsettim. Zaten arkadaşlar hani herkes bu bahsettiğim şeyleri duymamıştır. Kimisi bazen videonun yarısına çıkıp gidiyor. Ortalama görüntülenme süremiz çok iyi değil ne yazık ki. Ama hani seven, takip eden arkadaşlar, muhabbetimizi seven, gerçekten beni seven insanlar videoyu sonuna kadar izlemiştir ve onların benim düşüncelerimi, görüşlerimi duyması benim için önemliydi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu sadık kitleden şunu rica ediyorum. Videoları yayınladığımda sonuna kadar izlemenizi ve beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka Total Football videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.